Sınıfta felsefe öğretmeni devamlı evrimi anlatıyor. Devamlı çocukları adeta manen zehirlemeye çalışıyor. Allahsızlığı empoze etmeye çalışıyor. Her şeyin evrimle olduğunu, haşa ilahi iradenin hiçbir yerde bulunmadığını falan böyle bunları empoze etmeye çalışırken bir anda diyor, yeter dedi diyor. Yeter. Konumuz din değil arkadaşlar. Dini konulara girmiyoruz bundan sonra. Her şeyi Allah'a bağlıyorsunuz. Her şeyi peygambere bağlıyorsunuz. Her şeyi dine bağlıyorsunuz. Nedir bu her şeyi Allah'a, peygambere bağlamak diye böyle hemen itiraz etti diyor. Genç kardeşimiz, liseli kardeşimiz hemen sıçrayıp el kaldırıyor. Hocam bir dakika diyor. Bu iman hakikatlarını çok okuyan liseli genç kardeşlerimiz vardı. Evrimle alakalı gerçekten müthiş ve muazzam bir hatıra. Yani kalbi, kafası imanla donatılmış bir gencin karşısında en büyük dinsiz dahi nasıl dayanamıyor, nasıl teslim olmak zorunda kalıyor? Gerçekten böyle hayretle seyrettik. Mevzudan haberdar olduk. Risale-i Nur medresesinde kalıyorlar, gelip gidiyorlar, okuyorlar devamlı, müdakkikane okuyorlar, devamlı müzakereler, mütalalarla bu hakikatları öğreniyorlar. O zaman da ateistlik, evrimcilik, deizm moda, sınıfta, lisede bu kardeşimiz. Sınıfta felsefe öğretmeni devamlı evrimi anlatıyor. Devamlı çocukları adeta manen zehirlemeye çalışıyor. Allahsızlığı empoze etmeye çalışıyor. Her şeyin evrimle olduğunu, haşa ilahi iradenin hiçbir yerde bulunmadığını falan böyle bunları empoze etmeye çalışırken o gün de dersin konusu varlığın oluşumu, gezegenlerin, dünyanın, bütün kainatın, evrenin oluşumunu anlatacak hoca. Felsefecilerin evrenin oluşumuyla alakalı görüşlerini anlatıyor. Kimisi diyor sudan olmuştur, kimisi diyor havadan olmuştur. Demokritos demiş sudan olmuştur, Thales havadan olmuştur, öteki başka bir şeyden olmuştur. Bir sürü değişik değişik kuramlar var, değişik değişik tezler var. Diyor ki bunların içinde en makulü, en mantıklısı, akla mantığa en çok yatanı, bilimsel yollarla da ispatlanmış olan Big Bang teorisi var arkadaşlar diyor. Big Bang büyük patlama demek. Bu büyük patlama sonucunda güneşten kopan parçalar önce toz bulutu, sonra gaz bulutu, sonra sıvılaştı, sonra katılaştı. Böyle tesadüfen tabiat ve doğa olayları sonucunda böyle gelişti, böyle genleşti, böyle oluştu diye böyle evrimsel süreci anlatıyor. Tamamen bunlar diyor tesadüf oldu. Tesadüfen bir araya geldiler. Tesadüfen büyük patlama oldu falan diye böyle tesadüfü, tabiatı insanların, gençlerin kafalarına sokmaya çalışan böyle bir anlatımla devam ederken diyor ki arkadaşlar diyor hayret edilecek bir tesadüf var. Dünyamız güneşten 149,5 milyon kilometre uzakta. Bu uzaklıkta milimetrik hesaplamalar var. Yani eğer bir santimetre dünyamız güneşe yaklaşsaydı her şey yanacaktı. Birazcık uzaklaşsaydı her şey donacaktı. Arkadaşlar gerçekten akıl almaz müthiş bir tesadüf diyor.
Tesadüf tesadüf deyince bizim kardeşimiz, genç kardeşimiz, liseli kardeşimiz hemen sıçrayıp el kaldırıyor. Hocam bir dakika diyor. Buyur evladım diyor. Bir şeyler söyleyebilir miyim bu konuda diyor. Tabii ki diyor ya, biz demokratik insanlarız. Herkesin fikrine saygı duyarız falan deyince diyor ki hocam Allah aşkına şu sınıfın içinde 1 santimetre sıraları sağa kaydırın deseniz herkes güler. Koca sınıfta 1 santimetrenin hesabı mı yapılır? Şu küçücük sınıfta bile 1 santimetrenin hesabı yapılmazken koca uzay boşluğunda 1 santimetrenin hesabı yapılmış. Öyle bir yerde durmuş ki dünya, bitkilerin, hayvanların, ekolojik dengenin, canlıların şu müthiş ahengin devam edeceği bir şekilde. Allah aşkına hocam bu nasıl tesadüf olsun? Siz elinize 10 tane misket alsanız, 10 tanesini fırlatsanız, etrafa saçsanız, bunların sizin istediğiniz santimetrede durma ihtimali, tam orada durma ihtimali yüzde kaçtır? Sizin elinizden çıkan misketler akıllı, şuurlu birisinin elinden çıktığı halde sizin istediğiniz santimetrede durma ihtimali yoksa, akılsız, şuursuz güneşten patlayan cisimlerin, dünyanın, Mars'ın, Jüpiter'in, bütün bu gezegenlerin tam insanların yaşayacağı, hayvanların yaşayacağı ekolojik dengenin mükemmel işleyeceği bir yerde, tam santimetrik, milimetrik bir yerde durma ihtimali tesadüfen kendi kendine mümkün mü hocam deyince, hoca diyor bu taarruzun karşısında, bu ifadelerin karşısında, bu akli mantıki cevapların karşısında felsefe hocası, bayan hoca bir anda diyor yeter dedi diyor. Yeter. Konumuz din değil arkadaşlar. Dini konulara girmiyoruz bundan sonra. Her şeyi Allah'a bağlıyorsunuz. Her şeyi peygambere bağlıyorsunuz. Her şeyi dine bağlıyorsunuz. Nedir bu her şeyi Allah'a, peygambere bağlamak diye böyle hemen itiraz etti diyor. Arkadaşlar niye böyle yapıyorsunuz? Şimdi itiraz edemeyince, bu cümlelere karşı herhangi bir şekilde itiraz edemeyince, aksini ispat edemeyince mecbur bastırıyor, bağırıyor, çağırıyor. Bakın arkadaşlar demiş. İnanmak demiş çok sınırlı, sorumlu. Allah, peygamber, din, iman, haram, helal. İnanmayın böyle şeylere. Bak ben inanmıyorum. İstediğim gibi yaşıyorum. Haram yok, helal yok. Her türlü hayatımı yaşıyorum. Her türlü zevki alıyorum. İnanmamayı deneyin. İnanmayın falan diye böyle itiraz edince hemen diyor tekrar el kaldırdım. Hocam bir dakika dedim diyor. Şimdi siz demiş gece yatarken yatağınızdan sizi apar topar alıp götürseler. Hiç bilmediğiniz bir yere götürseler. Önünüze her türlü ziyafetleri serseler, her türlü ikramları yapsalar, gözünüzü açtığınızda başka bir yerdesiniz. Hemen yemeklere, içmeklere dalıp oranın tadını çıkarmanın peşine mi düşersiniz? Yoksa hemen ilk önce beni buraya kim getirdi? Benden ne istiyorsunuz? Kimsiniz siz? Beni nereye götüreceksiniz? Bunları mı sorarsınız? Sizin yerinize bir koyunu alıp götürseler, apar topar götürdüler hiç bilmediği bir yere. Önüne her türlü arpaları, yemleri, otları, şunları bunları koydular. Koyunun gözlerini açtıklarında koyun ne yapar? Tabii ki oğlum hemen yumulur, yemeye başlar. Sorar mı hiç? Beni buraya kim getirdi? Kimsiniz siz? Beni nereye götüreceksiniz? Benden ne istiyorsunuz diye sorar mı? Sormaz tabii ki oğlum. Hocam siz söyleyin, biz hangisi olalım?
Bizi bu dünyaya getireni sormayalım mı? Bizi niçin getirdiğini düşünmeyelim mi? Buradan bizi nereye getireceğini düşünmeyelim mi? Bizi getirenin kim olduğunu merak etmeyelim mi? Yani insan olmayalım mı deyince hoca bağırdı, ne demek istiyorsun dedi. Yani bu durumda dolayısıyla hoca da değil mi bunları sorgulamamakla o koyunun mertebesine düşüyor. Böyle deyince diyor bağırdı. Ne demek istiyorsun? Sus dedi diyor. Şimdi genelde böyle haksızlar haksızlıkları durumunda aklen, fikren, mantıken galip gelemedikleri vaziyette hemen rütbelerini, güçlerini, mevkilerini kullanıp bastırmaya çalışırlar. Hak noktasında mağlup olduklarında kuvvete başvururlar. Hemen bizi apar topar susturdu. Ders bitti diyor. Dersten çıkınca arkadaşlar üstüme üşüştüler. Dediler ya sen hangi filozof okuyorsun? Hangi felsefecinin kitaplarını okuyorsun? Bu ne müthiş cevaplar. Biz de aslında inanmak istiyoruz. Hocanın ifadelerine, hocanın evrimciliğine, deistliğine, ateistliğine biz de itiraz etmek istiyoruz ama hiçbir şey bilmiyoruz. Sen bunları nereden öğrendin diye apar topar üstüme üşüştüler diyor. Ben de onlara tek tek bu iman hakikatlarını, Risale-i Nur eserlerini verdim. Dedim ki bütün sır burada. Bu hakikatlar bütün sorulara cevap verdiği gibi kale gibi imanları muhafaza ediyor dedim diyor. Şu andaki gençlerin ateizm ve deizm bataklığına düşmesine karşı en tesirli ilaç, en geçerli yol, yöntem, müthiş ve muazzam bir formül işte bu hakikatler. Bu hatırayı dinleyince bunu tam anlayacaksınız. Gençlerin kurtuluş formülünün nerede olduğunu hep beraber göreceğiz.